Alo.
Deneme.
Şimdi bizim olayımız bu, bizim kaçmamızı istemiyormuş ve rayları fixlememiz gerekiyormuş.
Ama sikim şuraya bak.
Merdivenden kaçacağız. Canavar da bizi s**meye çalışıyor. Biz de ondan kaçıyoruz.
Aa, burada bir şey var.
Aa bak ray var.
Oğlum.
Ananı avradını.
Nasıl ya?
Bu ne?
Doğru yoldayız.
Aa, aldım.
Aa,
Aha,
Toplayın beyler, toplayın.
Aha.
buradan çıkacağız oğlum.
Topla top, F ile topluyorsunuz.
Nasıl? Aha bir tane daha var.
Yapıştır yapıştır yapıştır, yerleştirin.
Yerleştirin.
Çıktık abi.
Dur ben de koydum. Tamam beyler, önden niye ben gidiyorum? Anahtar aldım, anahtar aldım.
Ne Emre?
Anahtar varmış.
Nerede bu kapı ya?
Burada oğlum, yanımdan geçiyorsunuz ama koyayım.
Ha, aç kapıyı oğlum.
Buyurun, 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 buyurun.
Ben giderim önden.
Siktir git ya.
Beyler.
Balans yapacakmışız.
Ha, okey.
Kımıldadım. <laughs>
Q'ya basmayacağım diyor. Gitti gitti oğlum herif. Sesi de kıs.
Beyler, beyler.
Aa.
Beyler, backrooms'a düştüm.
Barış kimlik göster ama koyarım seni.
<laughs> Bu sen misin? Kaçmasana amına koyayım.
Ya aslında.
Emre Emre çekil, yalayacağım seni. Çelme taktı bana amına koyayım ya.
Ben geçtim abi.
Emre atla <laughs> koyayım, atla. Elim
Buradan var.
Ananı sokayım. O ne?
Geliyor.
<laughs> O ne?
Birini yiyor, birini yiyor. Birini. Koş amına koyayım.
Beyler, beyler bırakmayın, ben arkadayım.
Haykırıyor orospu çocuğu. Kaç lan kaç, yakalan kaç.
Lan ananı
Haykırıyor oğlum, haykırıyor, haykırıyor amına.
Hayır, hayır.
Geri bağır, geri bağır işte.
Ananı koyayım.
Neredeyiz?
Ölen konuşmasın.
Alo. Kim yanımdaki?
Biri öldüyse konuşmasın. Bilmiyorum, sen kimsin? Kimlik göster.
Biri geçti yanımdan, ben eğiliyordum. Kim o?
Tamam, Emre galiba öldü.
Barış.
Bu kim?
Yo
Bu kim?
Kimlik göster, s**erim sana
tamam Bedir geçti.
Benim kimlik
ha. Lan bu
Bedir Bedir.
sikerim.
da benim. Beyler, Emre'yi kaybettik.
Gelin aynı şuradan. Aa!
Bak yine
Aa!
Bak bak, tamam korkmam.
çıkıyor, yine orada orada.
Dur. Ne var oğlum?
Yok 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 yok. Oğlum oradan gitti gitmiyor oğlum
Korsopa orada oğlum, orada.
Yok, gitmiş gitmiş gitmiş.
yaratık.
Ha! Ha!
Ananı s**eyim, Emre'nin parçaları var.
Aa, yemiş pişmiş.
<laughs> Yardım edin.
Oğlum neredesiniz?
Hayır, hayır, hayır.
Arkama da bakamıyorum ki. Aynı boktan yerde geziyoruz. Lanet olsun, bir yerde renderlanmıyor, her yer karanlık.
Ah, ah!
Oğlum göte vuruşlamaya geliyor. Yardım edin. Bunu s**eyim. Buldum buldum. Git lan peşimden artık. Lan git artık. Buzdolabı. Yemek yiyeceğim. Lan kaşar. Ah geçtim.
Kurtuldu.
Geçtim.
Kurtuldu
Başka yere
Helal olsun
lan.
lan.
lan sana. Helal olsun lan sana.
Oğlum adam kurtuldu. <laughs> ID kartı burada göstermek lazım. Galiba bir canavar bizim şeklimize giriyor. Ne bu?
Drink water.
Soda. Ne yapacağız buna koyayım?
Gel gel, şu ileride de açık kapı var.
Sesler geliyor.
Vallahi takır tukur birini üst katta cayır cayır. Ne yapıyorsun?
Aa, flashlight buldum.
Flashlight.
Flashlight.
Aldım.
Aa araba var.
Nerede?
<laughs> Arabalar yeni geldi benden.
<clears throat>
İçeri girdim.
Aa bu Opel Corsa yazılımlı bu.
Burada çıkış oku var bak. Ok var burada bir tane, burayı gösteriyor.
Kapı yok ama koyayım.
Lan oğlum buradan şuraya gideceğiniz diyor işte. Ben asansöre bakacağım.
Sollu gelin oğlum, sollu gelin.
Arabanın renkleriyle asansörün bağlantısı var.
Oğlum sollu gelin.
La durun a**ına koyayım. Beyler araba araba. Oğlum burada bir olay var bak.
Evet.
O arabalara gitsenize.
Burada soldan bakalım.
Tamam.
Sol kırmızı,
Tamam.
sarı, mavi, mavi. Denesenize bir.
Açıldı açıldı gel.
Oldu oldu. Oldu gel.
Ne?
Sen kimsin?
Yürüyün gidelim işte.
Kimlik.
Bu da Emre.
<laughs>
Emre sakso çekiyor tamam.
Bu nasıl bir tanım? <laughs> Ben böyle mi tanımlanıyorum aranızda? Emre ya.
Emre ya bu
Oğlum.
Sakso çeken.
sakso çekiyor.
Aga ben.
Ananı s**eyim.
Ayağına koyayım demin.
Aa, hep değiştik acı biz suylarını.
Saniki ne ya?
Akıl sağlığım benim iyi, fena değilim ben.
Benim çok kötü ya.
Geliyor ananı s**eyim geliyor kaç.
Harbi geliyor.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Harbici geliyor. Devam. Geri geri geri.
Ananın a**ına koyayım, geliyor harbiden.
Ananı s**eyim geliyor. Geliyor. Devam et, şu kapıdan girelim.
Aynen öyle.
Tamam gelmiyor artık, gelmiyor. Geliyor.
Geliyor kanka geliyor.
O kapıdan girmeyin girmeyin girmeyin.
Gelin gelin, kapat kapat kapat.
Oğlum manyak mısınız?
Geliyor oğlum geliyor.
Geliyor ama.
Kim?
Bak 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 şurada var. O çocuğu, onun yanına gitme.
Hadi. Evet.
Benim yanımdaki kim?
Geliyor. Efe geliyor. Efe geliyor.
Ya yanımdaki kim?
Siktir geliyor. Koş koş koş. Koş kanki. Kanki Lopter. Koş yavrum.
Bedir milk var burada, alma kardeşim. Ben kapıyı açıyorum.
Oğlum bağırıyor bak yine.
Dur açma.
Açın kapıyı.
Geliyor geliyor geliyor.
Beni takip ediyor.
Vallahi geliyor.
Beni takip ediyor.
Açtım kapıyı.
Beyler, beyler.
Arkandayım ben de senin arkandayım.
Bir dakika, bu yürüyen kim?
Bir tane daha var yaratık.
Bu kim?
Benim, benim, benim. <laughs>
Ya geliyor amına amcanı s**eyim.
Emre yine heyecan. Annen
<laughs> Nasıl kaçıyorum ama?
Oğlum bu yakalayamıyor da. Bu ne bu amına koyayım? Oo. Bir daha, bir daha, bir daha. <laughs> Emre çok soğukkanlı ya.
Ananı sikeyim, kapıda duruyor.
Emre niye şaltere bakıyor amına koyayım yarım saat?
Gel gel.
Kim lan?
<laughs>
Ha gel gel, kaç kaç amına koyayım, kaç. Hareketi gördün mü?
Emre arkandan kapıyı kapatıp seni kovalamasını izledi amına koyayım canavar.
Şu yavşak bana bir şey yap. Lan bana koşuyor. Bak şimdi iyi izle.
<laughs>
Boom.
Boom götüne avuçladı amına koyayım.
<laughs> Camdan kafa sarkıyor.
<laughs> Örümcek adam gibi amına koyayım tipe bak.
Camdan kafa sarkıyor.
Bir şey diyeyim mi? Ya da neyse sonraki el onu yapacağım.
<laughs> O ne lan? Emre'nin bacakları gördünüz mü az önce?
Bakayım.
Hoplaya hoplaya gitti bak. O.
<laughs> Ya canavarın karşısında bir çömsene amına koyayım, yiyecek mi? Belki canavar çömeni yemiyordur.
Köpek balığı mı bu şeydeki?
Ne bileyim, köpek balığıyla ne <laughs> alakası var amına koyayım.
Hababam sınıfı 3.5'ta geliyor Emre geliyor, kaç amına koyayım.
Çöm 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 çöm. Kanka test test. Geliyormuş. <laughs> Tamam geliyormuş. Odaya girip kapıyı açık tutsana, yiyecek mi?
Kapatma koyayım işte ya.
Kapatma ya.
Test yapacağız ya.
Al ama koyayım al.
<laughs> Kim adam yediler.
Merhaba.
Tamam.
Bir şey diyeyim mi?
Öğrenmiş olduk. Bu çocuğu canavar.
Anahtarı kim buldu?
Geliyor canavar geliyor. Canavar geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Bedir neredesin?
Açtım kapıyı.
Işık tutuyor biri. Bu sen misin Bedir?
Ha ben gel. Birini aldım tamam. Ananı s**eyim. Canavar geliyor, canavar
Lan.
Beni de al bak, beni de al, beni de al, beni de al.
geliyor. Kapat kapıyı.
Ben oğlum öyle.
<laughs> Kapat amına siktim, kaçın. Kaçın amına koyayım, kaçın.
Lan koş!
<laughs> Çıktı.
Gidilmiyor. Ya aklını s**eyim Efe ya.
Burada kaldım artık.
Beyler ben bir içki içiyorum, durun.
Çok fena içki var burada. Çok fena.
Birer tane alalım abi, ben aldım.
Ben iki tane aldım.
Beyler flash olmayan var mı?
Ben.
Benim flaşı olan önden gitsin.
Diyorsun.
Beyler bir bende mi ışık var?
Evet.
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 Sen nereye?
Ananı sikeyim.
Biz oraya oğlum, yapacak bir şey yok.
Bu ne ama koyayım?
Oğlum ben o ne, bekleyen kim?
Bunlar saklanmamız için var bu arada.
Bekleyen kim amına koyayım?
Nerede? Bu kim?
Bu kim?
Barış ya, Barış amına koyayım.
Amına koyayım senin ya.
Barış sen misin? Ya çok bir tırstırdı. Annen!
Aa!
Ne oluyor?
Yok yok bir şey yok.
Ananı s**eyim, şaka yapacağım da. Beyler! Aa!
Oğlum oraya koyulur mu o amına koyayım ya? Bu mob oraya koy.
Eyvah, yaratık yaratık yaratık.
<laughs> Efe yere eğilerek, yeri koklayarak.
Yaratık geliyor, yaratık geliyor. Yaratık geliyor Emre, yaratık geliyor, yaratık geliyor, kaç. Duvardan gördüm amına koyayım, kaç.
Kanka Spotify'ı açtım yanlışlıkla, dur.
Emre ölmedi. Emre ölmedi, canavar yanından geçti.
Emre yanlışlıkla Spotify açtığı için kurtuldu ama koyayım. <laughs> Şaka gibi.
Kanka bir dakika.
Yani exit yazıyor burada.
Ondan sonra Spotify'ı açtım.
Beyler.
Beyler exit.
Spotify hesabıma girdim.
Beyler bakın exit var.
E'ye çıkar.
Çıkalım abi backrooms'dan. Ananın amına koyayım, geri dönün, böyle bir çıkış mı var?
Gidelim.
Beyler stay in light diye uyarı var.
Yok yok.
Işıkta kalın ya yersiniz diyor oyun.
Aa, çıkış kapısı yazıyor.
Exit var, exit var.
Çıkıştan geçelim abi.
Buyurun ışık.
Işık desen var.
Gelemiyorum.
Gel. Kod mu yazacağız buraya?
Ben halledeceğim. Üstün hack yöntemlerim sayesinde.
Tabi.
Olmadı. Baba.
Hadi hadi.
İleri gidemiyoruz.
Ekranım sallanıyor. Açtım beyler. Ben gelince açılır.
Bedir açar.
Abisini görünce tanır.
Işık yok lan. Oğlum ışık yok.
Beyler burada bir terminal var.
O bu herifler, ışık yok burada.
Açıyorum abim, sakin ol.
Ah amına koyayım.
Abi. Aa burası.
Açtım ışıkları.
Aa bak.
Bura benim evim gibi nedense. Ben niye her şeyi burada yapabiliyorum amına?
Aa.
Aa bu şey mi lan acaba? Bizi yönetenleri burası.
Beyler password lazım şimdi bize.
Evet evet.
Password
Ananı s**eyim, bu ne lan?
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
Aa burada bir şey var.
It her diyor.
backrooms.
Olmadı.
Dur bakayım. Invalid authorization diyor. Caps lock mu açık?
It her diyor amına koyayım.
Caps lock. Yok abi olmuyor.
Girdim oğlum. It heard you.
Ben de girdim.
Level 0.
Hard. Ha okey. Hararet değil.
Minimal danger, no sanity risk. Minimal sanity risk, minimal danger. Gate exe. Dur bir dur. Bunlar kilitli. Gate exe'yi açmamız lazım. Açıyorum.
Dördümüz de bilgisayarlara oturalım bakalım.
To protect our survivors, we have placed the selected areas in high security mode. You have unlocked the high security gates.
Runlayalım mı?
Proceed with caution as nobody is authorized to perform rescue missions. Açtık kapıları.
Beyler açıyorum kapıyı bak.
Gate'i aç, aç, aç gate'i. Ben de açtım. Herkes açtı mı?
Açtık.
Bak dışarıdan ışıklar gitmiş dışarıdan.
Hayır! Ha, tamam, çok korktum oğlum, beni buraya kilitlesin. Böyle gideceğiz.
Diğer taraftan deneyek.
<clears throat> Geldiğimiz yerden mi acaba?
Ha.
<clears throat> Aynen geldiğimiz yerden, geldiğimiz yerden.
Belki.
Açıldı.
Açık zaten burası oğlum. Buradan geldik ya amına koyayım.
Oğlum biz bence geldiğimiz yere döndük ama koyayım. Biz
Evet.
Bura geldiğimiz yer.
en başta da buradan geldik.
Evet.
Al işte oğlum.
Okey, okey geldim. Okey, şuradaki kapıyı açacağız şimdi. Açtım.
Beyler burası sert bir yermiş bak. Buraya kurtarmaya da gelemiyorlar. Ananın ışık yok hoca.
Ha, gülüyor gülüyor oğlum, ışık at.
Aa!
Bedir ışık tut, ışık tut şuna.
Işığı kapat. Beyler geri geri geri. Bende yok ışık.
Stay in the light yazıyor.
Tamam.
Işıkta kalman lazım diyor. Abi canavara ışık tutmayı deneyeceğiz.
Okey.
Bak ara sıra açılıyor, ara sıra kapanıyor burası.
Beyler bende ışık var elimde. Direkt yukarı gidelim şuradan.
Kanka.
Bak kutu var. Ananı!
Ananı s**eyim.
Gülüyor gülüyor. Adama tut, öldü. Tek ışığımız vardı. O da öldü amına.
Kanka suratına
Yok yok yok, burada ışık var. Burada ışık var. Okey, ben ışığa kaçtım. Okey, anladım ben.
işte ben onu diyecektim. Tam oraya gidelim diyecektim.
Bedir ananın amcu. Bedir neredesin sen?
Kanka burada.
Karşımdaki ışıkta mısın?
Dur bakayım. Bir çıkayım ışığa. Neredesin?
Tamam, karşı karşıyayız.
Aa, gördüm seni.
Bedir ben ışığı almaya gideceğim.
<laughs>
Ölürsem de artık. Almasam mı ya?
Kanka git git. Ben gidebiliyormuşum, onu denedim.
Ben de buradan gideceğim.
İstiyorsan gidesin, yoksa ben giderim.
Yok, ışığa gidip birinin alması lazım. Sonra yan yana ben halledeceğim abi galiba. Dur bakayım. Oh my god! God please no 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 s**eyim. Bedir, Bedir, Bedir yapma Bedir dur.
Abi ben bu içkiyi içerim, oraya giderim. Geldin mi?
Bedir ışığı aldım. Bedir ışığı alamadım. Bedir ışığı alamadım, boş ver.
Ben alırım. Ben alırım abi.
Yapma, yapma.
Ben alırım.
Kapanacak.
Ananı s**eyim. Yedi beni ya.
Aç kapıyı. Gidelim.
Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Station fun.
Bu kim? Bu kim? Kimlik?
Arkadaşlar station'a mı fan'a mı?
Ha.
Hangisine gidelim?
Fan. Havalandırmayı deneyelim.
Fan eğlence oğlum amına koyayım. Eğlenceye gitmeyelim.
<laughs> Fan derken fan anladı herif amına.
Gitme.
Eğlenceye gidelim.
Fan'a abi ya, fan'a gidelim.
Hadi gidelim amına koyayım.
Fun time.
O kadar bait ki yani. Ne bekliyorsunuz?
Belki ters köşenin ters köşesidir.
Ne bekliyorsunuz?
Abi bir oda dolusu adam bekliyorum ben.
Fandan beklentiniz ne mesela? Bir oda dolusu fahişe ve bol içecek. Yayını izleyen arkadaşlar ne zamandır arkanıza bakmıyorsunuz? Belki de arkanızda ensenizi sıcak nefesini veren bir hayalet vardır.
Bir Emre var.
Olsa da s**sem yazdı Broly ya.
Dur buradan gidiş yok bak.
Evet.
Fener var şurada.
Al.
Kanka yaratık var. Yaratık geliyor.
Çıkın lan amına koyayım. Amına koyayım.
Geliyor. Oğlum ışığa da geliyor. Işığa da geliyor.
<laughs> Amına koyayım. Yok yok gelmiyor tamam.
Ben o işi alırım abi.
Almış bir amına koyayım.
Kim almış?
Ben alamadım oğlum.
Beyler bende içecek var.
O ışık bait'ti galiba.
Ya s**kerim canavarında vazgeçtim beyler ya, çok korkunç.
Gibi ya.
Lan çık çık. Girdi.
Lan biri daldı karanlığa amına.
Öldü mü?
<laughs>
Allah birdir ulan. Arkamda tek gidiyorum.
Ne oluyor?
Ha geliyor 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 geliyor.
Kaçın beyler.
Ben bir malım ya. Koş amına koyayım koş.
Ya
Of tamam dur gitti.
Tamam, eğlencede bir şey yokmuş ya. Stasyona gidelim.
Aynen geri dönün beyler.
Oğlum ne gittik yine ya. Bak yine anasını sikiyor bir şeylerin. Burası ne?
Aldım ben flashlight. Flashlight'ım var artık.
ben de aldım beyler, ben s**kerim. Gelin.
Ben alamadım koyayım.
Yürüyün beyler.
Ben alamadım.
Devam beyler devam ama.
Oh my god.
Ben hiçbir şey göremiyorum şu an.
Bir şey diyeyim mi? Antilop gibi. Antilop. Antilop stili.
Oğlum boru suratıma attırdı ama koyayım, patladı suratıma. Arkada var mı?
Arkadan geliyor mu?
Geliyor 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 oğlum geliyor.
Geliyor geliyor beyler, geliyor geliyor.
Gel gel.
Geliyor amına koyayım beyler geliyor. Lan ben gittim gidiyorum ben hala. Amına sikeyim.
Gel gel. Kapat kapat amına koyayım. Tamam Efe yok.
Oh.
Efe yok. <laughs> Efe koşarak gitti.
Oh.
<laughs> Efe koşarak gitti amına koyayım.
Oh.
Efe'nin ölmesini bekleyeceğiz geri gelene kadar amına koyayım.
<laughs> Beyler böyle olmaz, ben Efe'yi kurtarmaya gidiyorum.
Efe iyi misin?
Efe! Nereye koştun oğlum?
Nereye gittin amına koyayım? Ölmüş. Geri dönün beyler.
Ölmüş beyler, geri dönün.
2 yıldır bahset.
Çıkacağız hadi. Kim yok?
Oğlum öldürdüm adamı görmediniz mi?
Burada ne var?
Burada ne var cidden?
Oğlum orada ne var? Burada ne var ama koyayım?
Burada ha burası şey dönüş yok ya.
Ha.
Burası esaretin bedeli.
East Substation, West Substation. Nasıl yapılıyor bu?
Arkada kapı açıldı.
Oğlum kapı kapı kapı.
Ananı sikerim, canavar sesi çıktı. Yaptı bir şey.
Mikroskop bakılmıyor.
Siktir et, baş belası bir şey mikroskop bakması çok zor amına koyayım.
Bu ne oğlum amına?
Aç oğlum.
Ben seviyorum ya.
Açıldı, bir şey açtım. Bir müzik değişti, bir şey
Bak ses geldi ha.
Burada da var kapı.
oldu.
Evet.
Yavaş yavaş. Beyler kaç!
Anneni s**eyim, pitbull var.
Allah.
En son gelen kapatsın.
Kapıyı kapat. En son gelen kapıyı kapat.
Kapat!
En son kapıyı kapat. Kaçın beyler.
Emre yedi.
Kaldık mı?
Hoş tam koyayım ya.
O hepimiz buradayız.
Emre yedi mi? Ya nasıl yedi?
Yok yok, burada hepimiz burada.
Oğlum buradayız, 4 kişiyiz işte.
Buradayız oğlum, hepimiz buradayız. Bas bas C'ye.
Oyun istiyor. Oyun oyun.
Hepimiz biz miyiz?
Bende de var.
Hepimiz biz miyiz?
Biziz oğlum, kim olacak?
Hepimiz biz miyiz?
Oğlum bu köpek, bu köpek.
Hepimiz biziz.
Aç bitiriniz var mı? Bence köpek bu.
Ben yerim aga bu enerji barı.
Çömelsem ısırmaz diye düşünüyorum. Çıkın. Çöm abi, çöm abi, çöm ama koyayım, çöm.
Nasıl amına koyayım? Detaylı tek yerim.
Çöm.
Bu ne abi?
Tamam.
Ama kodumu.
Aa, buradan geçiş var.
Aa, ben deliriyorum, ben deliriyorum, deliriyorum ben.
Sıkıntı var.
Ha, tamam artık delirmiyorum.
Ne?
Hangi tuşla içirtiliyor?
Gel gel.
Senin ağzına vereyim.
Gelme, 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 çık, çık. Ananı s**eyim.
Ne oldu?
Ne var ki?
Gir bak bakayım ne var.
Ne var oğlum?
Gir bak bak, ben orada mıyım bak bir.
Bir şey yok ya.
Bakayım çık.
Allah Allah.
Göremedim ki ya.
Gir bak, gir bak. Oğlum.
Benim insomnia başladı.
<clears throat> Tamam, içmen lazım.
Ne?
Milk.
Yok.
Bende yok. Vallahi yerde görünmüyor.
Başla sağmaya beni.
<laughs>
<laughs> Ben içeri... O zaman sen deliriyorsan zaten çöm kanka, gir içeri bakayım çömünce ısıracak mı? İşte bu arkadaşlık bu am koyayım. Saldırıyormuş beyler.
Allah oğlum aç kapıyı, aç.
Beyler saldırıyormuş. Beyler yiyor.
Yedi amına koyayım herif.
Saldırıyormuş.
Ananı s**eyim köpek.
Suyumu içtim baba. Köpek orada oğlum, ileride ileride.
Oyun istiyor orospu çocuğu.
Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum niye köpeğin üstüne yürüyorsunuz?
Ne köpeğin üstüne yürümesi.
Arkada köpek var amına koyayım. Alo.
Senin ananı s**kerim ha.
Barış inceliyor hayvan. Işık tutunca kötü kötü mü oluyor yavşak?
Işıktan mı korkuyorsun? S**k bu çocuğu seni.
Aa, vallahi ışıktan korkuyorum.
Amına korum senin ha. Efe git. Git kurtar kendini.
Oğlum ben tutuyorum.
Tamam.
Yok yok, sıkıntı yok.
Bak bilim adına öldünüz abi. Bir sürü şey keşfettik. Gel gel çıkalım buradan. Burada hiçbir s**k yok. Ben deliriyorum Efe.
Buradan.
Efe çok kötü deliriyorum.
Oğlum.
FPS'im de düştü. Efe!
Dayan oğlum.
Efe! Öldüm ama koyayım.
Dayan oğlum. Öldü koyayım.
Delirdim Efe. S**eceğim seni, öldüreceğim seni.
Beyler hızlı hızlı zaten biliyorsunuz mevzumu bahsi.
Karşıda pezevenk.
Karşı tarafa. Karşıya gideceğiz.
Ben buyurun.
Tutun ama koyayım. Tut. Yüzüne yüzüne tut.
Açın abi. Aa, başkasına bakıyormuş. Tamam, yüzüne tutuyoruz.
Arkasından geçeceğiniz için biraz daha tutmanız lazım.
Kapıyı
Tamam şimdi koşun.
evet.
Tamam şimdi nereye?
Buraya.
Buraya.
Tutun.
Sağ tarafta bir şey.
Niye yırttın lan? Niye yırttın?
Evet. Sağ tarafta.
Aaaa!
Evet.
<laughs>
Bu köpek ölüsü ve benim penisimi içeren bir küfür. Siz üretin. Kaldığımız yerden devam ediyor en azından.
Yorumlarda yazın.